Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Egemen. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. <clears throat> Egemen Oynuyor kanalına abone olun. <clears throat> Like atın. Oyunlara başlayacağım arkadaşlar. Wolfteam birinci gole <clears throat> sonradan yükselmeye başlayacağım arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Sizin de bana destek olursanız çok sevinirim. <clears throat> Intro falan yapacağım arkadaşlar. Bu dediğim gibi kanalımın ilk videosu. Biraz zaman <clears throat> yani bir dakika falan yapacağım videoyu. Kısa olacak ama facecam'de de video. Yani şu an beğenin arkadaşlar. Introma başlayacağım. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.